Ekranları başındaki herkese merhabalar. Bu haftaki konuğum başarılı bir kadın spiker ve futbol sunucusu olan sevgili Fulya Kalfa. Kendisiyle çok kısa bir röportaj yaptık ve hiç vakit kaybetmeden programa başlayalım. Sevgili Fulya Kalfa, seni yıllardır tanıyoruz yaptığın programlarla ama seni sporun içine çeken neydi? Ben öncelikle bunu sormak istiyorum.
Ben aslında daha önce hep siyaset dünyasında çalışmıştım. Yani hani politika ile ilgilenmiştim, öyle programlarda yer almıştım. Aslında biraz kamera arkasından geliyorum ben. Hem yönetmen hem yapımcıyım. Yıllarca TV8'de görev aldım, çalıştım. Daha sonra spor benim özel ilgi alanımdı, birazcık hobimdi. Bu yeni yapılanmayı duydum. Beni de dahil etmek istediler içine. HT724 Spor ailesine katıldım ve daha sonra beraber çalışmaya başladık. Böylece aslında ben de profesyonel bir şekilde sporla ilgilenmeye başladım.
Peki şöyle devam edelim. Spora dair kanallarda çok fazla kadın sunucu veya spiker göremiyoruz. Bunun bir nedeni var mı? Ve ekranlarda olanlar için de olumsuz bir takım geri dönüşler oluyor mu?
Şimdi kadınlarla ilgili spor dünyasında şöyle önyargılar olabiliyor. Bir kere sporu bilmediğimizi zannediyorlar. İşte hani böyle tırnak içinde bir kadın görünce ekranda. Öncelikle görsellik açıkçası izlemek açısından tabii özellikle beylerin hoşuna gidebiliyor ama birazcık şüpheyle yaklaşıyorlar size. Nasıl olsa sporu bilmiyordur, anlamıyordur gibi ön yargılar olabiliyor. Fakat daha sonra siz konuşmaya başlayınca bilginiz varsa, sadece prompter okumuyorsanız, kendinizi geliştirebilmişseniz çok daha fazla aslında erkeklerden keyif alıyorlar ve avantajlı hale geliyor bir kadın spor spikeri olmak. Şimdi tabii daha önce mesela muhabirlik anlamında yapmış olduğum yayınlarda o daha kolay. Çünkü birkaç kere çekim yapabiliyorsunuz, olmazsa tekrar baştan alıyorsunuz falan vesaire ama tabii canlı yayının apayrı bir heyecanı oluyor. İlk başta ilk çıkmış olduğum canlı yayında dedim şu yer yarılsın, ben içine gireyim ya da kaçayım gideyim stüdyodan, ne olacak? Hani en fazla rezil olurum, bir daha da kimsenin yüzüne bakmam falan diye düşünmüştüm ama daha sonra tabii yapmaya başladıkça kamerayı severseniz çok büyük zevk alıyorsunuz, mutluluk duyuyorsunuz. O zevki çok mutlu, ne mutlu ki alabildim ben. O yüzden daha sonra o heyecanı kolay bir şekilde atabildim.
Peki bu iş bir diksiyon dersi alarak yapılabilecek kadar basit bir iş mi?
Şimdi maalesef böyle bir algı var. Çok fazla aslında bu popüler ve yapılmak istenilen bir meslek olduğu için herkes diksiyon derslerine gidiyor. Okullara gidiyor. Böyle çok sayıda kurslar var. Şüphesiz içinden çok değerli olanları var ama aslında biraz suistimal eden kurumlar da olabiliyor ya da kurumcuk diyelim onlara, yani hani böyle yerler de var. Tabii ki sadece diksiyon kursuna giderek bir spiker olamazsınız.
Çıkabilirsiniz ekran önünde ama ben hep şunu söylüyorum, ekran önünde torpil olmaz. Hani tanıdığınız amcanız, dayınız vesaire birisi sizi bir kanala, bir yere sokabilir tanıdık vasıtasıyla ama eğer sizin altyapınız yoksa, o eğitimden yeterli şekilde verim alamadıysanız ekran önünde başarılı olmanız çok güç. Bir televizyoncu her şeyi biraz bilir, hiçbir şeyi tam olarak bilmez. Şimdi bundan kasıt nedir? Ben şu anda sporla ilgileniyorum. Fakat benim görevim sadece gazetelerini açıp son sayfalarını, spor sayfalarını okumak değil. Ben siyaseti de bilmek zorundayım. Ben magazini de bilmek zorundayım. Ben sosyal olayları da bilmek zorundayım. Yani bir televizyoncu olmak istiyorsanız ister ekran önünde ister ekran arkasında öncelikle gündemi her boyutuyla takip etmek durumundasınız. Öncelikle buna güvenmeniz gerekiyor. Yani bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Etrafta olanlarla, dünyayla, hayatın akışıyla ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Bunun dışında iyi bir eğitimden geçmelisiniz. Eğitimden kastım, ekran önü istiyorsanız diksiyon dersi alacaksınız. Yetkili ve doğru bir yerden almanızı tavsiye ederim tabii ki. Bunun dışında da kendinizi sürekli geliştireceksiniz, haberdar olacaksınız. Bir de ekran önünde özellikle iş yapmak isteyenlere tavsiyem, öncelikle bir kameramanların çantasını taşıyın da ondan sonra ekran önüne geçersiniz. Böyle birazcık meşakkatli bir yol bu. Yavaş yavaş çıkmalısınız bu yolu. Bunu tavsiye ederim ben size.
Hiç unutamadığınız bir canlı yayın kazası var mı peki? Ve bir de çok kısa hazırlık sürecinden biraz bahsedebilir misiniz? Sabahları biraz yoğun geçiyor sanırım.
Aslında bu sorunun yanıtına bir anıyla yanıt vermiş olsam diğer anılara haksızlık olur. Çünkü ben günde en az 2 saat canlı yayın yapıyorum. Her sabah saat 9'da 11 arasında spor sayfası programında hem sunucu hem yorumculuk görevim var. Dolayısıyla canlı yayın demek zaten kaza demek, canlı yayın hataları demek. Tüm bunlar doğal akışı içinde olabiliyor yayın hayatında. O yüzden birçok örnek var. Hiçbirine haksızlık etmeyelim. Şimdi anlatacağım hazırlık süreci erkeklere çile olarak gelebilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü tabii ki bir erkek çok daha rahat aslında dış görünüm anlamında hazırlanabiliyor yayına ama ben her sabah 5.30'da kalkıyorum. Şöyle bir kendime geliyorum, kahvemi içiyorum. Bir öncelikle internet sitelerine giriyorum, ne var ne yok bakıyorum. Daha sonra iş yerine geliyorum. Burada çok sevdiğimiz makyöz ve saçımızı yapan kuaför arkadaşlarımız var. Onlar bizi yayına hazırlıyorlar. Daha sonra yine yayına çalışıyoruz editörümüzle beraber. Yani yaklaşık 2-3 saatlik bir hazırlık süreci oluyor.
Peki çevrenizden ne gibi tepkiler aldınız? Hiç yani nasıl yapacaksın, bir kadının sporla ne işi olur falan filan gibi bir takım cümleler kullandılar mı?
Şimdi şöyle, aslında benim çevremde her zaman benim bu işi yapacağımı biliyorlardı ve tahmin ediyorlardı açıkçası. Olumlu yönde oldu hep tepkiler. Çünkü ben Bilkent Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı mezunuyum. Fakat benim her zaman için yapmak istediğim meslek televizyonculuktu. Sadece ekran önü değil. Ben zaten bir televizyoncunun kamerasından, kamera arkasından önüne kadar her şeyini bilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de televizyonculuk benim hayalimdi. Onu hayata geçirdiğim için de hiç kimse şaşırmadı. Bundan sonra yapacağım şeyler için de şaşıracaklarını zannetmiyorum. Tabii aslında proje çok fazla var kafamda yapmak istediğim. Mesela sporu daha eğlenceli bir hale getirecek hem spor hem de şov programı tarzında bir şey yapmayı ilerleyen zamanlarda çok istiyorum. İmkanlarımız el verdiğinde de böyle bir proje sunabilirim zaten. İşte mesela ünlülerle ya da içinde bir müzik grubunun olabileceği bayağı normal izlediğiniz ekrandaki şov programlarından bir spor şov programı da doğabilir. Yani böyle bir şey yapmak isterim. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir röportaj oldu. Buradan da genç arkadaşlarımıza sevgilerimizi yollayalım.